Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynayacağız. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Videolarda ee, de- demiştim Mini World gelecek diye. E, oylama koymuştum oraya. Bazı arkadaşlar oylama yapmış. yüzde yetmiş beşi Mini World gelsin demiş. Şimdi Mini World geldi. Şehir şeklinde yapacağız. Yani bu bu toplam böyle bölgelere güzel ev yapacağız, market yapacağız. Çok güzel bir yerler, yani şehir gibi yapacağız. Şehrimiz yapacağız. Sonra güzel güzel şeyler yapacağız. Hepsini merak etmeyin arkadaşlar. Hepsini yorumlara yazın. Hemen yapacağım yani. İlk önce kanalıma abone olursunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda e, istediğiniz ne yapmamı istiyorsanız hemen yazabilirsiniz. Şimdi ev yapacağız. Evin temelini oluşturalım bir de. İlk önce evin temelini kuralım. Şu kadar yeter yani. Ufak bir ev yapacağız. Yeter ki bize. Bakayım bu kadar oldu mu? Tam da denk getirmişim. bir, iki, tamam. Oraya da bir iki tane yapacağız. bir, iki. Sonra bir kat bir kat daha oluşturacağız. Tamam. Şimdi evin şey yapacağız. Şöyle. Camlarını yapalım ilk önce. Mini World hiç gelmedi uzun zamandır. Ben de bilmiyordum. Oyun güncellemeden dolayı e, sildim, tekrar yükledim. Dedim olur mu acaba dedim. Bir baktım oldu arkadaşlar. Güncelleme sorunuymuş. Düzelttim hemen. Oyunu sıfırladım. Baştan aldım hesabımdan. Şimdi böyle yapalım. Şimdi güzel bir şehir yapacağım ama şehrin adını e, şehrin adı ne olsun? Hemen yazabilirsiniz yorumlara. Mobile Legends videolar gelmeyecek. Siz istemiyorsunuz. Ben de istemiyorsunuz. Ben de çekmeyeceğim bundan sonra. dört bin abone olduğumuz zaman çok güzel videolar çekmeye çalışacağım. O yüzden yani dört bin aboneye çabuk olursak iyi olur. Şöyle kapatalım bu tarafını. Tamam, iyi oldu bu kadar. Ama gölge var galiba. Ayarlarda gölgeyi kapatalım. Hiç güzel olmuyor. Ayarlar diyorsunuz. Bakalım nerede gölgemiz. Tamam, burada gölgeyi kapatıyoruz.
Bakalım böyle oldu mu? Şimdi çatısını yapacağız. Çok güzel bir çatı yapmaya çalışacağım. Şöyle yapayım. Böyle daha güzel oluyor. Güzel bir ev yapacağız inşallah. Dur şöyle yapacağız. Böyle ayarlayalım. Sonra da üç tane yapmışız. Burada da üç tane yapacağız şimdi. Şöyle. Bir de şöyle. Sonra bunu da böyle yapıyorsunuz. Çatıyı da böyle yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi bunları komple e, dolduracaksın. İlk önce ışığımızı açalım. Tamam. İlk önce böyle doldurmaya başlayalım. Ben de bakmıştım. Bayağı e, yüzde yirmi beş not gelmesini istemiyorsunuz. Niye arkadaşlar? Niye sevmiyorsunuz? Bunun nedeni yorumlarda yazar mısınız? Bazı kişilerin oyunu açılmıyormuş. Ben de gördüm. Oyun açılmama sebebi telefonlarda e, olabiliyor. Android'de sorun oluşabiliyor. Ben de görüyorum her gün. Yani sorun varsa yani yükletmeyin. Gidin başka oyunlar oynayın mecburen. Ne oldu birden? Tamam. Şimdi bunu komple kapatalım böyle. Android sorun, sorun olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sizin için sıkıntı olabilir de belki yok yani. Ben direkt siliyorum, yüklüyorum, geliyor hesap. Sıkıntı yok. O yüzden e, siz de e, açılmıyorsa illa yükleyip silip yüklüyorsunuz, siliyorsunuz, olmuyor. O yüzden yüklettiğinizde yükle yani yüklemeyin yani. Bırakın oyunu. Çok e, açılmıyorsa, iyi değilse, kasıyorsa yani silin direkt oyunu. Sizin için iyi olmayabilir yani, telefonlarda bozulabilir. Android sorunu yaşayabilirsiniz. Hiç yani sıkıntı yoktu benim için. Ben size videosunu çekeyim. Siz de izlersiniz, beğenirseniz. Beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Böyle bir seri gelecek her zamanki. Hiç merak etmeyin. Şimdi bizim camım nerede ya? Camı görmedim şu an. Nerede bizim camımız? Ben hiç bu oyunu oynamadım. Fazla hiç oynamadığım için bilmiyorum camların nerede olduğunu. Kapatalım şunu. Temel diyelim. Burada cam yok mu yani? Neyse buraya bir cam açalım. Cam yazalım.
Tamam, bu camlardan koyacağız. Ben ilk defa e, oyun oynadığım için hiç alışık değilim böyle. E, Minecraft'a benziyor yani, güzel bir oyun. Benim için kasmıyor. Ben sildim, yükledim, bir baktım düzeldim. Olmuyorsa da çok istiyorsanız hemen şey yapın. E, telefonu sıfırlayın, bilmem ne yapın. Ama e, telefonu sıfırlarken hesabınızı dikkat edin. Kaydetmeyi unutmayın. Yoksa hesap gidebilir. Bir daha da gelmez. Ben baktım yani ben de benimki de öyle oldu sıfırlayınca. Hesap komple gitti yani. O kadar emeğim vardı ama gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dedim bir daha e, baştan alırsam sıkıntı yok dedim. Videolarını da çekelim dedim. Size çok güzel videolar çekeceğim. Hiç merak etmeyin. İkide bir bir oyunda şey yapıp çıkıp duruyorum ya. Böyle gıcık ediyor ya. Bizim bir tane video çekmiştik. altı yüz beş bin izlenmişti. O videoyu e, dedim bir tane daha çekeyim dedim. Arkadaşlar seviyordur dedim. Bir daha çektim sizin videonuzu. İstediğiniz videolarınızı çekmeni istiyorum. Benim e, tavsiye, tavsiye ettiğim videoları çekmeyi yani çekin, daha iyi yağdır. Daha iyi yağdır yani, sıkıntı yok. Bu iyi midir arkadaşlar sence? Yorumlarda yazmayı unutmayınız. Güzeldir inşallah. Şimdi bizim nelere ihtiyacımız var? Kapı. Kapı her zaman önemli. Hangi kapıyı koyalım? Bu nasıl bir kapı? Laboratuvar kapısıymış. Demir kapı. Yani yavaştan ahşap kapı koyalım yani. Gerek yok o kadar abartmaya. Akşam oldu yine. Neyse. Ayarlarım ben. Yatak bulmam lazım. İlk önce şuna bir taş koyacağız ki güzel olsun. Şimdi yatak nerede? Yazalım buraya yatak. Böyle e, arama ol- olması daha güzel yani. Hemen buluyorsun çık diye. Şimdi yatalım hemen. Özlemişim Mini World'u. Hiç oynamadım hayatımda. Bir kere oyna oynamışım var da. Güzel, idare eder. Şimdi böyle bir ev yaptık. Güzel yani, inşallah güzeldir. Şunu kaldıralım. Şimdi bir tane ışık koyalım değil mi? Her evin içinde ışık olmalıdır. Ne koyalım? Işık mıdır? Öyle bir şey çıkmadı. Lamba yazalım. Bu da bulamıyoruz yani. İsmini öğrenmeniz gerekiyor.
Tamam, buldum. Bu ne ya? Bu muydu? Bir bakalım. Evet, bu. Benim en sevdiğim şey bu. Bunlar çok aydınlatıyor arkadaşlar. Güzel bir şey bence. Tamam. Bunu da üstte de güzel bir şey yapalım. Şöyle şekilli çukurlu yapalım. Tamam. Güzel oldu böyle. Şimdi evimizi yapmak için ilk önce yerin temelini açalım. Ayarlayalım yani. Keşke yanımda bir kişi daha e, yorumlara yazın. Gelmek isteyen varsa, ben de oynamak isteyen varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizi ben ekleyeyim istiyorsanız. Adınızı yazın yorumlara, ben size hemen ekleyeyim. Böyle tek başına şehir yapmak biraz zor oluyor. O yüzden bir kişi, iki üç kişi davet edeceğim oyunuma. Yani bu şehrime davet edeceğim. Katılmak istiyorsanız e, yorumlarda abi, e, ben gelmek istiyorum diyeceksiniz. Bir de isminizi yazacaksınız. Ben de size hemen ekleyeceğim. Siz de isteğimi kabul edeceksiniz. E, adım T R Ege Polat koymuştum galiba. T R Ege Polat koydum. Hiç yani yazabilirsin benim ismi. Direkt bana gelir. Hemen kabul ederim isteklerinizi. Hiç merak etmeyiniz. Şimdi bunun yeri ne olsun? Güzel, böyle güzel bir şey olsun ya. Elmas melmas sevmiyorum ya. Şu olabilir. Bak bu benim hoşuma gitti. Bunu koyalım böyle yerin temeli. Güzel oldu. Kırmızı kırmızı. Beğendim. Mini World serisi gelecek. Ee, Survivor çekecektim da biraz zor o ya. Yapması zor. Ev yapacaksın, yatak yapacaksın. Uğraşacaksın yani. Uğraşacağına Creative Mode'da oynarsın. Şehir yaparsınız daha iyi. Şehrime davet edeceğim arkadaşlar. Kanalıma ilk önce yapmanız gereken kanalıma abone oluyorsunuz. Videoyu beğeneceksiniz. Yorumlarda diyeceksiniz gelmek istiyorum diyeceksiniz. Adınızı yazacaksınız. Ben de sizi davet edeceğim. Beraber güzel şeyler yapacağız. Ev yapacağız. Market yapacağız. Öyle gibi şeyler yapacağız. Şimdi bu evimizi yaptık ilk önce. Güzel oldu. Ee, şimdi de kuzuya bak be. Bu da çok değişmiş bu sürümü. Yani Mini World böyle zor bir oyun yani. Survival'ını beş kere vursam bile ölmez yani. Neyse bak böyle güzel oldu. Güzel oldu ya böyle. Tamam, güzel oldu. Şimdi buraya da e, torch mu yazalım? Belki çıkabilir.
Olmadı. Meşale diyelim. Bu arada ne kadar şeymiş be. Şimdi bu evin eşyalarını yapacağız. Eşyalarını yapalım hemen. İkide bir çıkıp duruyorum ya, sinir oluyorum. Neyse bu tarafa doğru döndüreyim, belki böyle olur. Dur bakayım, şöyle yapsak daha iyi olur ya. Kapatalım şimdi kapımızı. Şimdi bizim gereken şey yatağımız. Önemli olan şey yatak. Bu ne ya? Lüks yatakmış. Bilmiyorum böyle bir şey ya. Hiç bakmamıştım. Böyle yapalım. Daha güzel olur ya. Şimdi gereken şeyler ne olsun bakalım bir. Bakalım. Ee, bir tane şey ihtiyacımız var. Kitaplık. O bizim önemli. Bir de bizim bir tane halı ihtiyacımız var. Ben Beşiktaş tuttuğum için, Beşiktaş tuttuğum için halıyı Beşiktaş yapmak istiyorum. Öyle daha güzel oluyor. İlk önce e, şunları koyalım böyle. Kitaplıklarımızı koyalım. Güzel oluyor. Böyle yeni sürümü çok seviyorum ben böyle şeyleri. Tamam, böyle oldu. Şimdi sandık ya da çerçeve ihtiyacımız var. Ay, yağlıyı değiştirdim yanlışlıkla ya. Neredeydi o ya? Ivır zıvır diyor ya. Ne değişik bir şey ya. Tamam, şunu bunu değiştirelim. Tamam. Şimdi evi çerçeve koyacağız böyle güzel havalı şekilde. Nasıl olsun? Buraya koyuluyor mu? Koyulmuyor. Şuraya koyalım ya. Şurada koyalım. Tamam. Başka bir yer koyalım. Yok, koymayalım. Gerek yok. Şimdi sandık. En önemli şey sandık. Sandık değil, ne koyacağız? Chest miydi ya? Sandık bile çıkmıyor. Bu oyun ne kadar değişik bir şey. Bakalım sandık var mı? Neredeydi? Ben mi göremedim acaba? Nerede ya? Bloklar diyoruz. Orada yoktur yani. Bırak bloklar. Heh. Çok şükür. Hazine mi bu? Tamam, bunu koyacağız. Yapacak bir şey yok yani. Sandıklarımız yerine olsun. Böyle güzel bir yer olsun. Şura olsun ya.
Bir tane yeter. Ufak bir ev yapıyoruz resmen. Şimdi halıyı koyalım böyle yavaş yavaş. Böyle köşelerine koyacağız böyle. Böyle koymayacaktık. Şöyle. Sonra da galiba sürümünde sıkıntı oluştu. Videoda bayağı uzun sürmüş. Neyse ben halıyı e, e, koyup geleceğim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm. Eşyalarını, halıyı, sandığımı e, doldurdum, yani biraz doldurabildim. Kitaplıklarım, ışık mışık yaptım, ev yaptım. Yani bu başlangıçtı. Evimizi böyle yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi bugün biraz e, çok kişi saldıracağız. Yani çok savaşacağız biraz. Bakalım. Bu ne yapıyorsun? Sen orada ne işin var ha? Tamam, bu öldü. Başka kim vardı? Şu. Sen gittin. Başka kim vardı? Şu. Sen de gitmen olurdu ya. Tamam, burada gittim. Bu da gittim galiba. Gittim. Tamam, başka buraları temizliyoruz. Bir daha da ben şehrime gelen kişi. Hepsi hepiniz tek yersiniz oğlum. Hepsini indirdik resmen. Tamam. Arkadaşlar video sevdiyseniz aşağıda yorumlarda beğendim yazacaksınız. Şimdi e, oylama koyacağım yani. Beğendiniz mi beğenmediniz mi? Oylama koyacağım yani. Siz de hemen e, oylayabilirsiniz. Video beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Ve videoları takip, benim videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kal. Bir de bir şey daha göstereceğim yani. Tam, tam şeyken yani tam kapatacakken. Ne koyayım? Neredeydi o ya? Videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bu yeni bir skinim. Hoşça kalın ve bay bay.